Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, 6 Şubat depreminin 3. yılında başsağlığı dilemek ve çalışmaları yerinde değerlendirmek üzere bölgeye geldi. Adana'da ziyaretlerde bulunan Yumaklı, yatırımlara ilişkin bilgi ve müjde verdi.
Şehrimiz için hayati önemindeki bazı müjdeleri de buradan paylaşmak istiyorum. 1,5 milyar lira yatırım tutarı vardı, hatırlarsınız. Karataş Sera Organize Tarım Bölgesi. Bunun altyapı inşaatının %93'ü tamamlanmış durumda. 3000 kişiye istihdam sağlayacak olan bu proje, Karataş ilçesinin sebze üretiminde bölgenin kalbi olmasını sağlayacak ve ekonomiye buradan yıllık 5 milyar liralık Adana ekonomisine ve Türkiye ekonomisine katkı sağlayacak.
Depremin ilk anından itibaren devletin tüm kurum ve kuruluşlarıyla sahada olduğunu söyleyen Yumaklı, bölgenin yeniden ayağa kaldırılması için tüm imkanların seferber edildiğini vurguladı. Bakan Yumaklı, Adana ziyareti kapsamında depremlerde yaşamını yitirenlerin mezarlarını ziyaret etti. Çukurova ilçesi Ramazanoğlu Camii'nde düzenlenen mevlid programına katıldı. Kur'an-ı Kerim okunup dua edilen programın ardından Yumaklı, camiye gelen vatandaşlara lokma ikramında bulundu. Yumaklı yeni yuvasına kavuşan afetzede bir aileye de konuk oldu.
Şarjı bitti ama.
Bitti mi şarjı? Hay Allah. Annesi niye şarjı bitti ya?
Bölgedeki ziyaretlerini sürdürecek olan Yumaklı vatandaşlara başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerini iletti.